Soğudu artık hadi.
Hadi kay.
Hadi soğudu.
Hadi.
Hadi sen de kafaya dikkat et. Kafaya dikkat et. Hadi otur bakalım. Hadi otur bakalım anneciğim.
Bay bay yap parka.
Otur anneciğim, anneciğim.
Ee, abla hoş geldin bu arada.
Allah.
Ablanın kafasına gelmesin olur mu? Bir dakika. Hoş geldin bu arada, nasılsın?
Güzel görüntü.
O sorunu çözdüğümüze göre oynayalım. Sıkıntı yok. Görüşürüz. Benden bir isteğin var mı? Ha? Bir şey istiyor musun benden? Görüşürüz. Kitap isteğiniz yok değil mi? Bugs Bunny.
O birazdan doktor olacak.
Ama bunların kafasına gelmesin, tamam mı? E yukarıda yoklar ki. Bunlar bir yere saklandı ha. Dur bir dakika. Ya oyun oynuyoruz da bulamadım. Aa buldum seni. Bak şimdi seni yakalamazsınız. Oradasın biliyorum. Kaçma. Ver onu. Evet doğru. Niye seni kovalıyorum ki? Çıkma araya Cemre. Şimdi bir dakika. Anahtarı almam lazım. Anahtar nerede? Anahtar. Ay. Ha, Zeynep hoş geldin. Seni. Anahtarı ver.
Hayır.
Nerede anahtar?
Hayır.
Ver onu. Anahtar nerede?
Bu arada anahtarı kaybettim ama yenisini aldım.
Eren neredesin?
Buradayım.
Neredesin buradasın?
Arda dur atıyorum.
Hadi gel sen de oyna gel.
Yok hayır. Olabilir.
E neredeler o zaman?
Anahtar başka kimde olabilir?
Cemre'de.
Evet. Yani Cemre.
Ha buldum. Evet. Ver. Bir dakika.
Dur anahtar
Ay yaşasın. Nerede? Sanırım buldum anahtarı. Bir dakika. Bu.
Bakayım. Yok.
Bu.
Ver bakayım. Ama bu da olabilir.
Evet ben kazandım o zaman. Bir dakika baştan.
Hayır bu da olabilir. Bu değildi ama. Bu değildi ama. Bu değildi ama. Hem beni yakalaman gerekiyor. Anahtarı da alman gerekiyor.
Gel sen de oyna gel. Merhaba, nasılsınız? İyi, çok şükür, Allah razı olsun. Gel sen de oyna. Gel gel gel.
İster misin?
Gel. Gel gel gel. Bak bu, bu çocuğun sevmesi çok hoşuma gidiyor. Bunun için yıllarımı verdim ama olsun. Oynayacak mı? Gel. Şimdi çok belli etmiyor ama. Ya anlat.
Anahtar bende, bende. Bende değil. Anahtar bende değil.
Ya. Gel.
Ya.
Tamam, bu turu siz kazandınız o zaman. Bravo. Siz kazandınız. Bir daha oynayalım mı?
Evet.
Tamam.
Anahtarı ver.
Bravo. Tamam, siz kazandınız.
İkinci tur. Hava akışını güzel yapamıyorsun. Bir dakika. Hadi ikinci tur. Sen burada uyuyorsun. Biz de burada hapis.